Dik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi? Bana yarda.
Abi. Seni yerim, ne yapıyorsun sen? Ah.
İyi ki doğdun Aslım.
Ah.
Abisinin gülü.
Sen ne ara uyandın? Kaçta kalktın yaptın bunları? Benim ruhum duymadı.
Vallahi çok zor oldu. Ben yumurta kırmayı bile unutmuşum ya. Sen iyice şımartmışsın beni ha. Geç bakayım şöyle baş köşeye.
Allah'ım.
Bir de bana evlen diyorsun. Hiç el kızı, bacısı gibi bakar mı abisine?
Kimse bakamaz sana benim gibi. Kral abim şuraya bak. İnci gibi sofra, ellerine sağlık. Sağ ol bir tane.
Asıl sen sağ ol ana baba yadigarım. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun da geldin benim can yoldaşım oldun. Ah anam babam hayatta olacaktı ki. Çok gurur duyarlardı kız senle.
Asıl senle gurur duyarlardı. O nasıl laf? Ha? Sen bana hem anne oldun, hem baba oldun, beni okuttun, büyüttün. Senin yerinde başka abi olsaydı böyle bakar mıydı kardeşine?
Deme öyle ya.
Ne deme öyle? Eğrisi doğrusu bu. Ben bugün buradaysam senin sayende abi.
Tamam aman Aslı hoşlanmıyorum öyle şeylerden biliyorsun işte. Hem benim tek kardeşim sen değilsin. Ama tek can yoldaşım sensin.
Sen de öylesin.
Ne yapacaktım ben ya?
Çay koy çay.
Çay, yok yok çay değil, dur dur.
Ne? Ne o ya?
Buyur bakalım abinden. Yeni yaş günü hediyen.
Abi ne gerek vardı?
Ya polis maaşıyla anca işte bu güzelim. Hem hediye bile denmez ya. Sevmedin mi?
Sevmez olur muyum? <laughs> Bayıldım. Teşekkür ederim.
Efendim yeni yaşınız size mutluluk getirsin.
Hı. Hı.
Kısmetse sevdaya düş. Bir yuva kur. E bizim de yolumuz açılsın gayrı be.
Ha, bütün derdim bu değil mi? <laughs> Hayret bir şey. İyi madem. <clears throat> Ben de sana bir şey söylemek istiyordum. Bu akşam benim doğum günü kutlamam var ya.
Hı hı, evet var.
Ben seni orada biriyle tanıştırmak istiyorum.
Kimmiş bu?
O kaşı indirelim önce. Hı. İsmi Sinan. Doktor benim gibi. Biz bir süredir bir ilişki yaşıyoruz. Ben de artık seninle tanıştırmak istiyorum.
Ya bacım bak. Ben de bir an önce evlen, bir yuva kur, çoluk çocuğa karış, beni dayı yap çok istiyorum ama... Ne bileyim hani adam da kıl kuyruğun biriyse böyle bir ömür geçirme fikrin... İnan sinir oluyorum Aslı ya.
Tamam. Ay Allah Allah, bir tanı önce. Bir tane bir rahatlarsa bunlar hep peşin hüküm. Hadi. Boş ver. Abi, ocakta ne var?
Ha? Sucuk var.
Ha.
Anam sucuk yandı, sucuk yandı, sucuk. Kızım. Kızım. Ne benim kızım? Ustura. Ne benim güzel kızıma. Ne benim güzel kızıma. Nerede? Nerede? Nerede?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.